QNB Invest YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Can, tekrar bu hafta birlikteyiz. Hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk.
Aslında yoğun bir haftayı geride bıraktık geçen hafta baktığımda. Amerika'da 100 yıldır olmayan bir şey oldu ve Moody's Amerika'nın notunu indirdi. Piyasa biraz bekliyordu aslında çünkü borçluluk çok yükselmişti Amerika'da. Böyle olunca da tahvil faizlerinin yukarı gittiğini gördük. Yani yıl bağımsız 5 yıllıklar, 10 yıllıklar, 30 yıllıklar hatta %5 ve üzerini test etti. Biz de yurt dışı piyasalardan şunu biliyoruz. Aslında faizlerin yükseldiği ortamda teknoloji şirketleri Amerika'da kötü performans gösteriyor. Çünkü borçluluğu yüksek, nakiti olmayan, borçlanarak işini döndüren şirketler bunlar. Böyle bir bilgimiz var. Bu hafta da aslında yarın çarşamba günü Nvidia'nın bilançosu açıklanacak. Ne düşünüyorsun bu minvalde teknoloji şirketleri için tamam mı, devam mı, Nvidia için nasıl bir beklentimiz var?
Evet, önce faizden başlayalım. Bunu biz kesinlikle fırsat olarak değerlendiriyoruz. Hem bizim Eurobondlarımız için bir fırsat olarak değerlendiriyoruz hem de Amerikan tahvilleri bizim üzerimizden de yapılabiliyor. Burada da ciddi bir alım fırsatı sunduğunu düşünmekteyiz. Şimdi not indiriminin detaylarına baktığınız zaman çok böyle tatmin edici değil. Ne demek istiyorum? Çünkü 10 yıllık bir bütçe projeksiyonu var. Biz artık önümüzü bir yıl bile göremiyoruz ve hani 10 yılın sonunda işte Amerika'daki borçluk seviyesi %8'den %9'a çıkacak diye bir indirim bu. Ondan dolayı bu tekrardan da yukarı yönlü gidebilir. Bütçede ise, yani bu risk oluşturan bütçede ise en büyük ikinci kalem zaten faiz ödemeleri. Aslında tüm noktalar ve duruşlar bize Fed'in faiz indirmesi gerektiğine işaret ediyor. Ve indirim süreci başladığında bu endişelerin, bütçe tarafındaki endişelerin bir miktar azaldığını göreceğiz.
İndirim Haziran'da başlar mı? Temmuz mu? Ne düşünüyorsun?
Piyasa Temmuz'a gidiyor. Ben hala Haziran'ın gündemde olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki haftaki makro veriler çok önemli. Hem enflasyon verisi hem istihdam verisi.
Doğru.
Biraz hani konuşmuştuk ya, piyasada Fed'i sıkıştırmayı sever. Ondan dolayı biraz Amerikan hisse senetlerinde de ondan dolayı biraz konservatifiz biraz. Bu dönemde biraz realizasyonlar artabilir. Bir sıkıştırırsa Haziran'da da indirim gelme ihtimali hala masada olduğunu düşünmekteyiz. Ama bu hafta dediğim gibi Nvidia.
Nvidia.
Nvidia böyle herkesin hayatında artık.
Doğru.
Bu çeyreğin özelliği şu aslında. Nvidia son 10 çeyrektir çeyreksel bazda karını büyütebilen bir şirket ve bu çeyrek ilk defa büyütemiyor 10 çeyrek arkasından. Yıllık bazda da bakarsak böyle hani son 12 çeyrektir en düşük kar büyümesini yakalamış olacak. Yılbaşından bu yana zayıf bir performans vardı ama ay başından bu yana da bir toparlanma, %20'ye yakın bir toparlanma görmüştü. Biz biraz hani şirketin yönlendirmesinin önemli olduğunu düşünüyoruz ama oraya da baktığımızda çok olumlu mesajlar da vermeyebilir. Çünkü şu anda hala bir belirsizlik ortamı var. Biliyorsun Asya tarafında işte çipleri bir ithalatta bir sınırlama gelir mi gelmez mi gibi endişeler var.
Doğru. Doğru.
Ondan dolayı biraz aşağı yönlü riskler yukarı yönlü risklere göre daha ön planda gibi görülüyor. Ondan dolayı önümüzdeki haftaki En azından finansal veriler gelene kadar biraz hisse senedi tarafında daha böyle bir konservatif duruşumuz var açıkçası.
Olmakta fayda var. Şeyi yanlış hatırlamıyorsam Nvidia ile ilgili şöyle bir haber verdi. Trump'ın Orta Doğu ziyaretinde Suudi Arabistan'la Nvidia arasında böyle bir anlaşma, işte AI tarafına yatırım gibi şeyler çıkmıştı. O dönem biraz prim yapmıştı Nvidia ama genel olarak dediğin doğru yani bu çip krizinden sonra Çin'le Amerika arasındaki gerginlik direkt Nvidia'yı negatif anlamda etkiledi.
Orada hatırlıyorsan bu arada benim Nvidia, en karamsar Nvidia benimdir herhalde ama model portföyümüzü almamıştık ama bir trade önerisi de mesela.
<laughs> Doğru.
Yani Orta Doğu'daki çünkü oradan gelecek işler gerçekten uzun vadede çok ciddi bir hikaye yaratıyor.
Doğru. Faydalı olacaktır.
Ama kısa vadede biraz temkinli olmakta fayda olduğunu düşünüyorum.
Çok doğru. Peki faiz demişken Türkiye'ye dönelim. Aslında Türkiye'de de bir 19 Haziran'da bir toplantı var. Merkez Bankası'nın toplantısı var ve bir faiz indirimi beklentisi piyasada oluştu gibi. Yani geçen hafta aslında Merkez Bankası'nın bir sunumu vardı. Enflasyon raporu ile ilgili bir sunum yayınladı. Oradan alarak aslında enflasyon beklentileri aşağıya doğru döndü mü? Faiz indirimi için Haziran doğru zaman mı? Ve bunun borsa üzerindeki yani BIST üzerindeki etkisi sektör bazında pozitif olacak sektörler veya negatif olacak sektörler, ne söylemek istersin borsa ile ilgili?
Şimdi geçen haftaki enflasyon raporunda başkanın güzel bir söylemi vardı. Hani otoritenin güzel bir söylemi vardı. Birçok veriyi izliyoruz dedi. Tabii ki bu sadece makro veriler değil. Burada işte dediğin gibi hani Mart'ın ikinci yarısı sonrası kurdaki volatiliteyle artan dolarizasyonun dönüşü, diğer taraftan işte bunun enflasyona geçişkenliği, bunların hepsi ön planda oluyor ve takip ediliyor. Biz baktığımız zaman aslında enflasyon tarafından bir endişemiz yok ve şu andaki reel faizi de yüksek buluyoruz. Ama burada işte o veri sınıfında belki de önemli olan o finansal güven yurt içinde oturdu mu oturmadı mı? Hani böyle sistemdeki para hareketlerini bankalar ve fonlar tarafından bakarsak hala o dönemden bu döneme yaklaşık 20 milyar dolar bir dolarizasyon var. Ondan dolayı bu süreçte bence toplantıya kadar bu dolarizasyonun TL'ye geçişi şu anda çok da makul görünüyor. Biz de öneriyoruz. Yani çok çekici, cazibesi çok yüksek TL'nin şu anda. TL'ye geçiş kesinlikle, kesinlikle.
Net reel faiz veriyoruz aslında.
Bu geçiş ve rezervlerdeki toparlanma, şimdi carry trade kanalı da tekrardan hareketleniyor. Yabancı tarafta görüyorsun borsaya tekrardan giriş var, tahvile giriş var.
Doğru. Tahvile girişi olmuş yabancıların.
Ondan hani buradaki rezerv nereye kadar gidecek, o zaman gündemde olacak mı olmayacak mı? Ama hala baz senaryomuz tabii ki konservatif. Hani Temmuz'da indirim olması yönünde ama Haziran'da indirimin masadan kalktığını, en azından üst bantta bir indirimle normalleşme olma ihtimalinin hala da yüksek olduğunu düşünmekteyiz.
Orada peki yönlendirme anlamında Temmuz'a bir yönlendirme mesaj gelir mi? Bir sinyal yoksa hani yani bu sıkı duruşumuz devam edecektir gibi bir söylem mi gelir? Orada nedir beklenti?
Şimdi yönetmesi çok zor çünkü burada aslında yönetilen şey dediğim gibi hani fiyatlar veya enflasyon seviyesi değil. Hani enflasyondan da şu anda bir rahatız. Yaz dönemine giriyoruz.
Doğru.
İşte enerji ithalatımız düşecek.
Turizm gelirleri.
Yani turizm gelirleri, makro konjonktürde iyi bir yerdeyiz ama Burada yönlendirilen şey işte o hane halkının güveni. O dolarların TL'ye tekrardan dönüşü aslında.
Doğru.
Ondan dolayı söylemler biraz farklı olabilir. Bunu kestirmek çok zor. Biliyorsun herkes enflasyon raporunda niye enflasyon beklenti aralığını revize edilmedi denildi ama bu da bence bunun bir parçasıydı.
Doğru. Doğru.
Çünkü şu anda her söylem farklı yorumlanabiliyor. Ondan dolayı dikkatli olmakta da fayda var.
Doğru. Peki Haziran'da diyelim ki senaryomuzda bizim pas geçtik ve bunun Borsa İstanbul üzerindeki etkisi yatay mı olur, negatif mi olur? Orada bir beklenti ne yani? Bunu kestirmek güç ama en azından yaz dönemi için nasıl bir beklentide olmak lazım? Hangi sektörlerde olmak lazım?
Çok çok iskontoluyuz. Hani bu artık böyle piyasanın hani bir konsensüsü oluştu. Diplerdeyiz. Şu anda hani böyle tepki gelecek ama ne zaman gelecek?
Bir dönüş hikayesi başlıyor gibiydi aslında.
Evet.
Olmadı.
Olmadı. Ve hani ne zaman başlayacağını da hani inan kestirmesi çok zor. Hani bu böyle dışarıdan bir makro haberle de olabilir. Veya dediğin gibi işte bir PPK'da bir faiz indirim veya sinyalin verilmesi tekrardan hani başlıyoruz döngüyle de olabilir ama net nette baktığımızda hani yukarı yönlü risklerle aşağı yönlü riskleri değerlendirdiğimizde gerçekten yukarı yönlü riskler çok çok yüksek.
Doğru.
Ve ondan hani hep yatırımcılarımıza aynısını söylüyoruz. Evet, bu hareketin ne zaman başlayacağını bilmiyoruz. Hani burada teknik aslında bir işte 59 günlük böyle tarihsel anlamda da yukarı yönlü bir ivmenin güç bulması beklenebilir. Ama pozisyonlarınızı hani iyi pozisyonlarınızı, önerdiğimiz pozisyonlarınızı korumaya devam edin. Çünkü hani bu işin sonunda hani borsada tekrardan o momentum yakalanacaktır diye tahmin ediyoruz.
Çok teşekkürler. Çok sağ ol Can. Çok teşekkür ediyoruz.